Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda evet Derin var.
Merhaba.
Derin ilgiye makyaj yaptığı için pek ses çıkartamıyor.
Evet.
Evet, şimdi arkadaşlar bugün sizlere çok güzel bir pasta tarifiyle geldim. Hemen gösteriyorum. İlk önce pastamızın alt katmanını koyuyoruz.
Alt katmanı yanlış koydun. Ya alt katta mavi olacak.
Ha, tamam. Alt katmanı değiştirip bu alt katmanı koyuyoruz.
İlgi gel. İlgi gel. İlgi.
Ve arkadaşlar şöyle düzeltelim.
İlgi.
Üstüne de diğer alt katmanımızı koyuyoruz.
İlgi. Simi nereye istiyorum?
Ve sonra böyle küçük tatlı bir <clears throat> sesim gitti. Alt katman koyuyoruz arkadaşlar.
Pembe buraya.
Sonra bakın bunun içinde çok özel bir alt katman var.
Tamam.
Bu alt katmanı koyuyoruz.
Mavi olan yer nerede?
Ve pastamız hazır arkadaşlar.
Oynama. Şurası pembe mi? Evet.
Gördüğünüz üzere. Şimdi bunu böyle sese bakın. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Eve gidince videolar açacağım. Görüşürüz.
Bye.